Alırsın sen. Oho Ghost. <laughs> Hadi uyan azıcık. <laughs> Merhaba. Evimin konforundan sesleniyorum. Bugün ayın dokuzu. dokuz Mayıs. Evdeyim, işsizim ve keyfim yerinde. <laughs> Bundan yaklaşık bir yıl iki ay önce falan, Mart ayının ortasıydı herhalde ya da başıydı. Bir video çektim. Evdeydim, işsizdim. Yerleri temizliyordum yine. <laughs> Eve bir kedi daha eklendi. İki kedinin bahar tüy dökümü artı benim saçlarım bir araya gelince acımasızca tüylü oluyor. Yaklaşık bir yıl iki ay önce yerleri temizlerken evde çektiğim videonun konusu o gün gelen bir mesaj ve onun üzerine başlayacağım işti. <laughs> Bu son çalıştığım iş yerinden bahsediyorum. Orayla çalışma ihtimalimin gerçekliği o gün artmıştı. Kendileriyle çalıştım ve sonunda işten ayrıldım. O videoyu hiç paylaşmamıştım. Onu araya sokmak istedim. Çünkü komikti o e, yeni iş yeri kurma planlarının ilk olarak başladığı, belli şeyleri oturttuğum, belli şeyleri hala tam olarak çözemediğim ve bu yüzden acaba bir iş bulsam mı, bu süreç içerisinde çalışsam mı diye düşündüğüm bir dönemde gerçekten çalışmaya başladım ve geri kalanı zaten gördüğünüz videolarla. Sonuç olarak artık her sabah kalkıp işe gitmediğim için pastane yolu diye bir konsept kalmadı. Pastaneleri bir pastaneye doğru her gün on dakika yürümüyorum. En azından o seriyi kapamış oldum. Ve bu süreç artık birazcık daha ciddiye bindi. Şimdi gerçekten kendi kuracağım işletmenin detayları üzerine çalıştığım bir dönemdeyim. Her gün bir şey işlemiyor. Eğer pastane yolunu bir şekilde takip ettiyseniz orada da sürekli söylüyorum, hani bir hafta bir şey ayarlıyorsun, bir sonraki görüşmeyi önümüzdeki haftaya atıyorlar ya da bir randevu alıyorsun, zaten iki hafta sonrasına vermiş oluyorlar falan. Hani her şey inanılmaz yavaş gidiyor. Ben mümkün olduğunca kendi kısmımı halletmeye çalışıyorum. Ağustos ayında açılacaksa gerçekten bu yer, Ağustos ayında işe başladığım zaman gerçekten işlere peşinde koşmam gereken diğer şeylere odaklanabileyim ki artık daha fazla ıvır zıvır detay çıkmasın. Oraya gelene kadar bu geçen sene yine işsiz olduğum ama tam işe girmeden önceki halimi paylaşmak istiyorum. <laughs> Ve bir sene sonra bütün o planlar gerçek olurken artık arayı kapatmak için girdiğim işimden çıkmışken ki halimle karşılaştırırız. <laughs> Böyle.
O zaman buyurun diğer videoya geçelim. Hayat üşengeç bir insan için ne kadar zor derken aslında size göstermek istediğim şey tamamıyla bunun karşıtı bir durumda ama diyordum ki bu dünya üzerinde herhangi bir salı günü normalden farklı olarak çalışmıyorum. İşsizim ama aklımda binlerce tilki olan bir dönemdeyim. Gün içerisinde belli işlerimi halletmek dışında kendimi fayans arasındaki derzleri temizlemeye verdim. İnanır mısınız? İnanmazsanız eğer buyurun. Görsel olarak kanıtı. Bu arkadaşlar normalde bu renkteydiler biz eve girdiğimizden beri. Geçenlerde aynı testi tuvalette yaptım ve gördüm ki aslında fayanslar arasındaki malzemenin orijinal rengi böyle bir açık gri, beton tarzı bir renk. Eline herhangi bir fırça alıp da girdiğin zaman maalesef yeri temizlerken böyle temizlenmiyor. Müthiş bir olay. Böyle küçük küçük ilerliyorum. Arka tarafta dinlemek istediğim kitap mı var, podcast mı var, herhangi bir şey açıyorum. Karo karo, ince ince yerleri fırçalayarak böyle böyle günler geçiriyorum. Ve bunu neden yapıyorum? Bir taraftan onu açıklamak istedim. Çünkü heh, hayatım böyle sakin ve domestikmiş gibi duruyor olsa da arka tarafta şöyle bir durum var. Ghost'cum, bana katılmak ister misin bunu açıklarken? Şöyle ki iki bin on dokuzdan beri normal pastanelerde pastacı olarak çalışıyordum. Bir noktada en son işimden ayrıldım. Bir çözüm bulmaya çalışırken yıllardır konuşulan, üzerine dalga geçilen ve bir şekilde hani gerçekten dalganın ötesine gidememiş. Benim de kişisel olarak sürekli inkar ettiğim bir şey durumu vardı. Hani annemler diyordu ki günün birinde pes edip kendi iş yerini açacaksın. Ben de diyordum ki <laughs> manyak olmam lazım öyle bir şey yapmak için. Yeterince manyak olmuşum demek ki. <laughs> Çünkü bunu gerçekten araştırmaya başladım. İki buçuk ayımı bunlar üzerine geçirdim. Kredimi buldum. Neler yapmam gerektiğini buldum. Çalışmam gereken şirketleri buldum. Bir, birçok adım attım. Bir şekilde öyle bir yere geldi ki olay, hemen yarın gidip e, vergi numaramı alıp, hadi öyle olmasın, <laughs> anladınız en azından. Hani öyle kolay gibi düşünelim, tamam, yarın olmasa da bir buçuk haftaya vergi numarasını alıp bir mekan kiralayıp kredimi alıp bundan belki bir sene sonrasında her şey normalmiş gibi kendi iş yerimde çalışıyor olma ihtimalim olasıncaya kadar getirdim olayı. Ama bir taraftan da bütün bu süreç uzun süreceği için bundan yaklaşık bir ay önce bir işe başvurmuştum. Sadece evime yakın diye içeride çalışan başka bir arkadaşım vardı. Aynı zamanda onunla birlikte bir şeyler yapabilmiş oluruz diye. E, çünkü <laughs> aslında onlarla iş kurma gibi bir hayalimiz vardı. Onun yerine o da o dönemde yeni bir iş arıyordu. Orada çalışmaya başlamıştı. Ben o sırada dedim ki ben bu işletme kurma kısmına birazcık daha ilgileneceğim. O da tamam dedi. Bu şekilde Bugüne geldik. Arada şöyle bir şey oldu. Bu iş yerine Şubat'ın birinci haftasının sonunda başvurduğum gibi düşünebiliriz. Çünkü <laughs> içeriden bilgi aldığım için sadece. Arkadaşım demişti ki bana Ocak sonunda kontratı biten biri var aramızda. O gidecek ve Şubat'ın başından itibaren aslında bu iş yeri bir yer, birine ihtiyaç duyacak. Ve ben de ona dayanarak aslında Şubat ayında onlarla konuşmak istedim ama daha önceden birileriyle konuşmuşlar. Mantıklı olarak tabii, hani bir şey bahane olarak söylemiyorum. Sadece öyle denk geldi. Ben görüşmeye gittiğim zaman bana dediler ki biz çoktan birini aldık içeri. O deneme süresinde şu anda. Bu yüzden hani sana birkaç hafta içerisinde belki haber verebiliriz. Onunla her şey iyi gidiyor gibi görünürse e, sana en azından olmayacağını haber veririm dedi. Bir aile şirketi nesilden nesile aktarmışlar. En son şu anda ilgilenen kadın ailenin artık kızı mıdır, torunu mudur neyse. Çok da tatlı biri. <laughs> En azından şimdilik. <laughs> Neyse. Sanırım o kadar güvenmiyorum ki. Şubat'ın sonuna doğru Mart'ın ilk haftasında falan dedi ki bu arkadaşla ilerlemeye devam ediyoruz. Başka bir şey olursa en azından sana haber veririm falan diye. Bunun üzerinden iki hafta geçti. İki hafta bile geçmemiş olabilir aslında. Yani o bana haber verdikten belki beş altı gün sonra içeride çalışan arkadaşım dedi ki sana bir sır vermem <laughs> lazım. Tabii ki şu an bu sırrın artık açığa çıktığını varsayarak böyle bir videoya kaydediyorum. Çünkü benden önce işe aldıkları insan hamileymiş. Ve zaten başta beş aylık gibi bir kontrat yapmışlar. O kısımda ne oldu bilmiyorum ama en azından birkaç gün geçti üzerinden patronla konuşana kadar kendisi pastane işinde <laughs> madencilik gibi iki kat risk olduğu için hayata hamile olduğunu öğrendiğin andan itibaren hamilelik izninden ayrılabiliyorsun. Çünkü içerisi tehlikeli, ağır kaldırıyorsun bir şeyler. Hani <laughs> kafana kazan düşebilir, bir şey olur. Bununla birlikte tam olarak bugün iki saat önce birazcık mesajı sindirmek için fırsat bıraktım kendime. iki saat önce bana yazdı. Dedi ki hala müsait misin bilmiyorum ama şu noktada yeniden bir pastacıya ihtiyacımız var diye. Tam bu videoya başlamadan önce ona bir mesaj attım. Dedim ki yüz yüze konuşabilir miyiz? Çünkü ben durumu birazcık karıştırmış olabilirim. Yani şu anda evet boştayım. Sana yüz yüze anlatsam daha iyi elimdeki durumu. Ona göre nasıl daha şey yapacağımızı, ilerleyeceğimize karar verelim. Çünkü aklımdaki şey şu: birkaç ay içerisinde çalışmaya başlayamayacağım ama o sırada yapmam gereken bir sürü iş olacak. Sadece bunlardan önce belki sabahlarımı öğlene kadar onlarla çalışarak geçirebilirim. Tamam, çok yorulacağım. Normalde de sürekli şikayet ettiğim <laughs> şeyler. Bir şekilde işlerin iyi gideceğini varsayarak diyeceğim ki kendisine bu dönemde yardımcı olabilirim en azından sen başka birini bulana kadar. Tabii ki eğer kabul ederse, çünkü ilk görüşmemizde bana demişti ki biz şimdiye kadar birkaç tane insanla o kadar uzun yıllar boyu çalıştık ki şu dönemde yaşadıklarımız bize çok ilginç geliyor diye. Çünkü benim arkadaşımın işe giriş döneminde gerçekten toplamda yedi sekiz kişi falan değiştirdiler. Ve tabii böyle şeyleri normalde duymuyoruz ama onlar için bir Yenilikmiş bu da. Normalde hiç bu kadar hızlı ve bu kadar aktif bir değişim sürecinde bulunmamışlar. İnsanlar işe giriyor ve <laughs> yıllar sonra emekli olup çıkıyorlarmış normalde. İçeriden arkadaşımın anlattığı kadarıyla biliyorum ki en az üç hamilelik olayı vardı. Bir iki tanesi o dönemde mesela korona olmuştu. O yüzden sürekli gidip geliyorlardı ve hastalıklar çok zorladı herkesi. Kontratları biten oldu, yeni gelen oldu. Birinin hamilelik sürecinde başka birini almışlardı. Sonra onu tuttular ama bu sefer yeni kontratını mı beğenmedi? O yüzden gitti. Böyle çok güzel entrikalar. Her şey harikaydı ama o sırada bayağı acı çekmişler. Bugün saat altıda kendisiyle görüşmeye gideceğim ve şey teklif etmeyi planlıyorum en azından. Ben size Paskalya dönemi destek verebilirim. Daha ilerisini söz veremeyeceğim. Bugün üzerine konuşmaya gideceğim lokasyonu bir şekilde kapatabilirsem onu tutmak için çabalayacakmışım gibi geliyor. En azından bir bakayım o bana ne diyecek. Sadece birkaç ay onlarla çalışmam ve bu dönemde onları rahatlatmam açısından. Bu arada evet çok zor olacak. Herkes bana söylüyor. Ben de biliyorum zaten. Ben normalde kendim fazla işe gelmemek değil de neden bu kadar çok şeyi aynı anda yapmaya çalışayım diye düşünüyorum ama bir taraftan da huzurlu ve normal hissediyorum kendimi. Sanki daha büyük şeyler, daha çok şey yapabilecekmişim gibi. Eminim birinci haftanın sonunda sabah <laughs> altı shiftine gidiyor olmak birazcık yoracak ama öyle. Gidip şimdi az önce fırçaladığım yerleri temizlemem gerekiyor. Emlakçıyla görüşmem lazım. Çok heyecanlı değil mi? Sağanak yağışımız. Öyle. <laughs> Pardon, bir şeyler kırdım. Görüşmek üzere.